Merhabalar, önemli derslerimizden biri olan kanal ayarları derslerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni kanal kurulumundan sonra ilk yapmamız gereken işlemleri bugün size gösteriyor olacağım. Kanalınızın ilk açılışını yaptıktan sonra ilk yapmanız gereken sol alt kısımdaki ayarlar bölümüne gelmek olacak arkadaşlar. Şimdi bu bölümü iki farklı kategoride değerlendireceğiz. Birincisi Türkçe bir kanal, ikincisi yabancı bir kanal. Yani derslerimiz bundan sonrası içinde hem Türkçe hem yabancı kanallara hitap edecek dersler olacak. Öncelikle eğer Türkiye'de ikamet ediyorsanız, yani bulunduğunuz ülkenin para birimi Türk lirasıysa buranın Amerikan doları, euro ya da farklı bir para birimi olması hiçbir şeyi değiştirmiyor arkadaşlar. Yani genel bölümünden varsayılan para birimleri bölümünden bahsediyor. Bu yüzden herhangi bir riske yol açmaması için biz burada Türk lirası seçilmesini öneriyoruz. Hemen sol kısımdan kanal bölümüne geldiğimizde ise burada asıl önemli detay ortaya çıkıyor. Temel bilgiler bölümünün altında ikamet edilen ülkeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burası belki de içerik üretenlerin en çok yaptığı hatalardan birisi. Ben burayı neden Türkiye yaptım? Ben burayı Amerika yapsaydım ne değişirdi? Öncelikle arkadaşlar burada da yazdığı gibi ikamet edilen ülke soruluyor. Yani biz buraya Amerika Birleşik Devletleri yazsak biz buradan daha fazla gelir kazanmayacağız ya da izlenmelerimiz artmayacak. Dolayısıyla bizler burada bulunduğumuz ülke hangisi ise onu işaretleyeceğiz. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız Türkiye'yi, Tanzanya'da yaşıyorsanız Tanzanya'yı seçeceksiniz. Yani oturduğunuz bölge neresiyse onu seçeceksiniz. Eğer yabancı bir kanal sahibiyseniz, yani global bir kanala sahipseniz ve Türkiye'de yaşıyorsanız yine de ikamet edilen ülkeyi Türkiye seçeceksiniz arkadaşlar. Hangi bölümü Amerika Birleşik Devletleri yapacağınızı birazdan anlatacağım. Hemen bir alt kısmında ise anahtar kelimeler bölümü görünüyor. Şimdi burada yine birçok yapılan hata görebiliyoruz. Anahtar kelimeleri bu şekilde değil de tekil olarak giren arkadaşlar görüyoruz. Yani hemen şu şekilde giriyorlar. Ben örneğin bir YouTube eğitim kanalıyım. Aynı zamanda yapay zeka eğitimleri veriyorum. Ancak danışanlarımın birçoğu şu hataya düşmüşler. Şöyle ki buraya tek tek anahtar kelimeler yazıyorlar arkadaşlar. Yani detaylı ve spesifik anahtar kelimeler yazmıyorlar. Birçoğu içerik üreticide kanal anahtar kelimelerinde bu şekilde hatalar görüyorum arkadaşlar. Aslında bu anahtar kelimelerin bu şekilde tekil girilmesinin, detaysız girilmesinin bizim kanalımıza verdiği zararı eğer bilseydiniz Kesinlikle bu hareketi yapmazdınız. Şimdi ben eğer buraya anahtar kelime olarak YouTube yazıyorsam içerisinde YouTube konusu geçen tüm kanal ve videolara bu abone sayımla, bu kitlemle ve etkileşimimle kafa tutuyorum anlamına geliyor. Yani aslında şu özgüvene sahip oluyor. Hemen şuradan YouTube'a girelim. Ben bu anahtar kelimeyi yazarak diyorum ki buraya YouTube yazıldığında benim kanalım bulunabilecek. Ama arkadaşlar abone sayısınca, izlenme sayısınca, konu itibariyle sizin rakibiniz dahi olmayacak kanallara aslında basamak olmuş oluyorsunuz. Anahtar kelimeler bölümünde yapılan en büyük hata bu şekilde tekil anahtar kelimeler kullanmak. Bizler burada ne yapacağız? Arkadaşlar eğer biz burada YouTube eğitimi veriyorsak biraz daha detaylı ve YouTube'da en çok aranan anahtar kelimeleri gireceğiz. Peki anahtar kelimeleri nasıl bulurum? Arkadaşlar bunu bulabileceğiniz en organik yöntem yine YouTube aramalarıdır. Örneğin benim kanalım YouTube eğitimleri üzerine ve yapay zeka üzerine. Hemen ne yapacağım? Şu kısma öncelikle YouTube yazacağım. Yani konu itibariyle benim temam YouTube'la ilgili olduğu için organik aramalar bölümüne ilk önce YouTube yazacağım. Ve burada benim formatıma, benim nişime uygun anahtar kelimeleri seçeceğim. Bu kısım kullanıcıların en çok aradığı anahtar kelimeleri içerir arkadaşlar. Tabii ki eğer Türkçe bir kanalsam ben buraya yabancı sonuçları girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece formatıma uygun anahtar kelimeleri gireceğim. Yani hemen YouTube kanalı nasıl açılır sonucunu girebilirim. Onu da nasıl giriyorum? Hemen buraya YouTube kanalı nasıl açılır yazıyorum ve bir virgülle diğerlerinden ayırıp gruplamış oluyorum. Şimdi ikinci anahtar kelimeme geçeceğim. Peki burada ikinci anahtar kelimem ne olabilir? Tabii ki YouTube para kazanma olabilir arkadaşlar. Hemen ne yapacağım? Yine buraya YouTube para kazanma yazacağım ve bir virgül bırakarak yine bunu gruplamış olacağım. Diğer anahtar kelimelerimi de aynı şekilde gireceğim arkadaşlar. Örneğin YouTube kanalı nasıl silinir? Diğerleri gibi genel görünse bile aslında genel bir anahtar kelime değil arkadaşlar. Yani özel bir anahtar kelime, yani bunu kanalımızın anahtar kelime bölümünde değil, videolarımızın anahtar kelimeleri bölümünde kullanabiliriz. Ve burada çok etkileşim alıyor diye en üstte çıkan arama sonuçlarını kesinlikle girmeyeceğiz arkadaşlar. Yani eğer konumuza uygunsa tabii ki gireceğiz ama sırf en üstte çıktı, en fazla etkileşimi alacak diye konumuzla uygun olmayan anahtar kelimeleri kullanmayacağız. Yani çok aranır düşüncesiyle YouTube'un ilk videosu anahtar kelimesini buraya girmeyeceğiz. Eğer buraya YouTube'un ilk videosu anahtar kelimesini giriyorsak biz kanalımızda ilerleyen dönemlerde YouTube'un ilk videosu konulu bir video yapacağız anlamına geliyor. Yani bu konuda izleyicilere aslında bir vaat vermiş oluyorsunuz. Evet, izleyiciler burayı görmüyor olabilir ama YouTube algoritmaları bu anahtar kelimeleri tarıyor ve sizin gerçekten anahtar kelimelere uygun hareket edip etmediğinizi de tespit edebiliyor. Yani tek olayımız izleyicilerin bu anahtar kelimeleri görmesi değil. Tabii ki vidIQ gibi yazılımlarla izleyiciler de görebiliyor ancak bu konuda anahtar kelimelerde önceliğimiz YouTube algoritmaları arkadaşlar. Kesinlikle algoritmayı kandırmaya çalışmayacağız. Çünkü bu algoritmanın arkasında binlerce kişi var arkadaşlar. Biz tek başımıza bu algoritmaya ayak uydurmak zorundayız. Aykırı davranamayız. Diyelim ki buraya YouTube yazdınız ve sonuçlar bitti arkadaşlar. Yani alabileceğiniz anahtar kelimeleri aldınız. Şimdi şunu yapabilirsiniz. En son girdiğiniz anahtar kelimeden yolunuza devam edebilirsiniz. Yani hemen şuraya YouTube boşluk P yazdığınızda, ki biliyorsunuz YouTube para kazanma son kullandığımız anahtar kelimeydi. YouTube boşluk P yazdığınızda yine kullanabileceğiniz anahtar kelimeler karşınıza çıkacaktır. Bakın yine burada YouTube para kazanma aktifleştirme, YouTube para kazanma şartları, YouTube profil resmi değiştirme. Bunların bazıları kanalın genel anahtar kelimelerinde, bazıları yani çok daha özel olanları, örneğin YouTube profil resmi değiştirme gibi çok fazla detay içeren anahtar kelimeleri videolarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki videolara özel anahtar kelime ve etiket girme olayını ilerleyen dersimizde gösteriyor olacağız. Ve devam edelim arkadaşlar. YouTube para yazdıktan sonra bakın yine burada bir sonucum daha var. YouTube para nasıl kazanılır? Yine izleyiciler tarafından çok aranmış bir anahtar kelime arkadaşlar. Ve bu şekilde belirli bir düzen sağladıktan sonra, yani anahtar kelimelerimizi girdikten sonra anahtar kelimelerin bitiş kısmına, yani son karakterlere doğru kanalımızın ismini ekliyoruz. Buradaki amaç ise kullandığımız anahtar kelimelerle kanal ismimizin YouTube algoritması tarafından bağdaşlaştırılması. Yani YouTube'da YouTube izlenme arttırma yazıldığında YouTube'un beni sıralamaya alması için bu önemli bir etken. Dolayısıyla kanal anahtar kelimelerimizin sonunda kanalımızın ismini kullanacağız. Şimdi gelişmiş ayarlara bakalım. Arkadaşlar, gelişmiş ayarlarda en çok takıldığınız hemen bu bölüm. Benim videom çocuklara özel mi, çocuklara özel değil mi? Cevabı çok basit arkadaşlar. Eğer ki bir çocuk kanalıysanız, yani sadece çocuklara yönelik içerikler üretiyorsanız burada evet işaretleyeceksiniz. Ancak eğer kanalınız bir yemek kanalıysa ya da bir tarih kanalıysa ya da benim gibi bir YouTube eğitim kanalıysa tabii ki de evet'i değil hayır'ı işaretleyeceksiniz. Çünkü içerisinde çocukları ilgilendirecek herhangi bir içerik bulunmuyor. Ve eğer burada yanlışlıkla evet'i işaretleyip bu videonun çocuklara özel olduğunu taahhüt ederseniz kanal bildirimleriniz kapanıyor, yorumlar ve hikayeler özelliğiniz de devre dışı bırakılıyor. Ve YouTube'da yaptığınız değişiklikleri geri almaya çalıştığınızda epey bir süre bekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan tıklayarak tüm değişiklikleri görüntüleyebiliyoruz. Yani YouTube yardım sayfasında aslında bu konuya ne kadar önem verildiğini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer çocuk kanalı değilseniz tabii ki de burayı hayır olarak işaretleyeceksiniz. Ya da kanalınız karışık bir konsepte sahipse, yani bazen çocuk videoları üretip bazen örneğin para kazanma videoları üretiyorsanız ki önermediğimiz bir kanal teması, o zaman da bu ayarı her video için özel olarak incelemek istiyorum seçeneğini işaretleyeceksiniz. Ama genel olarak eğer böyle bir düşünceniz yoksa burası hayır olarak işaretli kalacak. Arkadaşlar, siz yükleme varsayılanları bölümünde eğer ad kısmına örneğin yemek videosu şeklinde bir isim girerseniz yeni yükleyecek olduğunuz tüm videoların başlığı ilk etapta yemek videosu olarak açılacaktır. Yani başlığı dediğim olay şu arkadaşlar. Videoyu yüklediniz ve yüklediğiniz ilk andan itibaren videonuzun ismi hemen burada yazdığınız varsayılan isim olarak değiştirilecektir. Ve tabii ki daha sonradan bunu değiştirebilirsiniz, ancak önermediğimiz bir nokta. Çünkü YouTube'a bir videoyu hangi isimle yüklerseniz aslında YouTube o isimle videonuzu tanımaya başlıyor. Bu algoritmanın aslında ilk ayağı arkadaşlar. Yani her videomuzu kanalımıza uygun bir isimle ya da aranma hacmi yüksek bir isimle yükleyeceğiz. Yani aslında şundan bahsediyor. Ben diyelim ki bugün YouTube'dan nasıl para kazanılır konulu bir video hazırladım ve bunu YouTube'a yükleyeceğim. Şimdi ben eğer bu videomun ismini bu şekilde değil de video 1 gibi saçma bir isimle yüklersem YouTube'a yükler yüklemez videomun ismi video 1 şeklinde görünecek ve algoritma videomuzun konusunu tanımaya isminden başladığı için algoritmaya yardımcı olamamış olacağız ve bizi belki de olumlu açıdan çok zor değerlendirecek. O zaman biz ne yapacağız? Videolarımızın renderını aldıktan sonra, yani render dediğim olay video düzenleme programından çıktısını aldıktan sonra hemen videomuzun ismini aranma hacmi yüksek olan bir isimle değiştireceğiz. Aranma hacmi yüksek kelimeleri de yine YouTube aramalarından bulabiliriz arkadaşlar. Örneğin ben YouTube para kazanma konulu bir video yaptıysam hemen ne yapacağım? Videomun ismini YouTube para kazanma olarak değiştirip YouTube platformuna o şekilde yükleyeceğim arkadaşlar. Ve böylelikle algoritmanın beni tanıması için algoritmaya yardımcı olmuş olacağım. Yükleme bölümü dediğim olaysa şu arkadaşlar. Hemen buradan video yükle deyip dosya seç deyip buradan dosyamı seçip aç deyip YouTube'a yüklediğim andan bahsediyorum. Yükleme varsayılanları bölümünde bu ad bölümünü boş bırakıyoruz. Aslında Açıklama bölümünü boş bırakmak da mantıklı bir davranış ama ben şunu yaptım. Algoritmanın beni daha kolay tanıması için kanalımın açıklama kısmından bir bölümü buraya ekledim ve her videoma özel bir açıklama yazdığımda buradaki cümleyi açıklama kısmımın en sonunda bulunduruyorum arkadaşlar. Tabii ki hep aynı açıklamayı kullanmıyorum. Her videomda bu açıklamadan belli bölümleri değiştiriyorum. Tekrar eden içerik politikasına aykırı davranmamak için. Bunlara ilerleyen konularda geleceğiz arkadaşlar. Ve önerim o ki yine temel bilgiler bölümünde videonun varsayılan görünürlüğünü gizli yapmak. Çünkü bunu gizli yapmak demek videonuzu biraz erken yüklediğinizde, ki zaten videonuzu herkese açık hale getirmek için acele etmeyin. Gizli modda yükleyin arkadaşlar. Çünkü videoda bazı hatalar yapmış olabiliriz. Sonradan fark etmiş olabiliriz. Eğer bu görünürlüğü gizli yaparsak videoya erkenden müdahale şansımız olur. Ama direkt olarak burayı herkese açık yapıp video yüklenir yüklenmez herkese açık hale gelmesini sağlarsak videoya müdahale şansımız kalmaz. Müdahale etsek bile geç müdahale etmiş oluruz. Gizli ile liste dışı arasındaki fark şu. Bir video eğer gizliyse kanal sahibi haricinde hiç kimse bu videoyu göremez. Eğer bir video liste dışı olarak ayarlanırsa kanal sahibinin paylaşacağı bir link sayesinde paylaştığı kişiler o videoyu görebilir. Yine etiketler bölümünü de burada boş bırakıyoruz. Aslında YouTube bunları ekleyerek bizlere bir kolaylık sağlıyor. Yani etiketlerini genel olarak kullanacağını öngördüğün etiketleri buraya ekle. Daha sonradan fikir sahibi ol diyor ve arasından değiştirecek olduklarını değiştir diyor. Gelişmiş ayarlar bölümüne gelince yine kafa karıştıran bir bölüm. Arkadaşlar burada lisans bölümüne zaten dokunmayacağız. Ve kanalımızın kategori kısmını daha önceki dersimizde göstermiştik. Kategorimizi buradan uygun seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim en kafa karıştıran bölüme. Dil ve altyazı sertifikası. Arkadaşlar şurada kanal bölümünde ikamet edilen ülkeyi seçmiştik. Ancak burada gelişmiş ayarlar bölümünde dil ve altyazı sertifikası alt başlığında bize ikamet ettiğimiz bölgeyi değil, ürettiğimiz videonun içeriğin dilini soruyor. Yani biz Türkiye'de yaşıyorsak burayı Türkiye olarak gireceğiz. Ancak Türkiye'de yaşıyorken İngilizce bir kanal kurup İngilizce içerikler üreteceksek burayı İngilizce olarak gireceğiz arkadaşlar. O da şuradaki yalın İngilizce olacak. Eğer burada herhangi bir dil seçmezseniz ya da İngilizce içerik üretirken buraları Türkçe seçerseniz istediğiniz verimi sağlayamayacaksınız. Dolayısıyla kanalınızın ikamet ayarı, yani hemen buradaki ikamet edilen ülke, hangi ülke olursa olsun, eğer İngilizce üretiyorsanız video diliniz ve başlık ve açıklama diliniz İngilizce olacak arkadaşlar. Ama siz yine Türkiye'de ikamet ediyorken Türkçe içerikler üretiyorsanız tabii ki de video ve video diliniz, başlık ve açıklama diliniz Türkçe olacak. Umarım aradaki farkı anlamışsınızdır arkadaşlar. Zaten başlıklarda sizden ne istediğini yazıyor. Burada ikamet ettiğiniz ülkeyi soruyor. Burada ise videonuzun dil ve altyazısını soruyor. Yine bu altyazı sertifikası bölümünü yok olarak giriyoruz arkadaşlar. 01 kanalın kanal ayarları bu şekildeydi. Biraz uzun bir ders oldu, detaylı bir ders oldu. Yine ilerleyen derslerimizde ara ara buralara değineceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygılar.